Aynı topraklar, farklı zamanlar. Bir kitabın bir kitaba, bir kadının bir kadına, bir zamanın bir zamana nasıl yol açtığına şahitlik edeceksiniz. Katharine Branning'in Bir Çay Daha Lütfen isimli kitabında. Lady Montagu'nun izinde Türkiye'ye Mektuplar, Bir Çay Daha Lütfen isimli kitap, Anadolu'nun üç asırda değişenlerini ve asırlara meydan okuyan değişmezlerini anlatıyor, geleceğe uzanan Anadolu yaşam haritasının bugününü ortaya koyuyor. Ayrı yüzyıllarda yaşamış iki farklı kadının Türkiye'sini resmeden kitap, on sekizinci yüzyılda yapılan bir yirmi birinci yüzyıl söyleşisi. Hem yabancı gözlemleri hem de yerli hissedişleri bir arada toplayan kitap, Katharine Branning'in Türkiye'sinden Lady Montagu'nun Osmanlısına gönderilen yirmi sekiz mektuptan oluşuyor. Üç asır önce bir Batılı'nın çizdiği Türkiye resmi, şimdi yine bir Batılı gözüyle bu kitapta tamamlanıyor.